Dalıp gitmek vardı saçların büyüsüne mahkum. Dokunuşların esaretinde habersiz teşrif etti Azrail. Yaşanacak çok şey vardı saçlarının büyüsünde, ah ki ah. Ne de güzel dalgalanırdı başak bereketindeki saçların. Denizler açardım dokunurken. Söküp atılmıyor, bende mi kusur? Doğarken kök salmış özel saçları. Bir kara sevda ki ya büyüyasın, sığmıyor kaleme söze saçların. Bir kara sevda ki ya büyüyasın, sığmıyor kaleme söze saçların. Son yuvamıza süpürge yapacaktın, ben dokunmaya kıyamadım. Gittiğin gün gözyaşlarımla ıslattım. Zamansız teşrif etti Azrail, bozuldu büyüsü, ölmeyen yüzü kaldı yüreğimde aşkın. Kar beyaz gelinliği giyecektin, kim bilir hangi toprak kütlesinde gelinciye dönüşmüştür dokunmaya kıyamadığım saçların. Örgü de bir başka, düzü de bir başka, gizlendiği zaman nazı da bir başka, omuz da bir başka, yüzü de bir başka. Kibrit olmuş inmiş göze saçların. Omuzda bir başka, yüzü de bir başka. Kirpik olmuş inmiş göze saçların. Oysa dalgasında kaybolmak vardı bir ömür. Asi bakışların gölgesinde ve vahşi kokunu çekerken içime kaybolmak. Ah can kokun, saçlarının gölgesinde kaybolmak. O gözleri ki asi, kokun vahşi, saçları ki alıp alıp uzaklara götüren beni.
İpekten sırmadan tel tel yaratmış, telini bir ömre bedel yaratmış. Sanki vasfı için özel yaratmış. Dört mevsim bir başka taze saçların. Sanki vasfı için özel yaratmış. Dört mevsim bir başka taze saçların. Ah o saçların, ah o saçların, dört mevsim bir başka taze saçların. Ah o saçların, ah o saçların, dört mevsim bir başka taze saçların.